Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu beleş hesabın üçüncü bölümündeyiz. Sabahın dokuzunda çekiyorum videoyu. O yüzden sesim azıcık çıkmayabilir. Oyuna giriş yaparım. Neredeyse aga bütün etkinlikleri oynadım. Hatta neredeyse değil, bütün etkinlikleri oynadım. Oynadım. Bir tek şu maç şeyinde azıcık geride kaldım. O kadar. Şurada. Bugün elli My Club geliyor. Üçüncü gün. Şu görevlerden. Şurada. on birinci maçı oynayabildim. dört maçım eksik. Onun dışında çok iyi ilerliyoruz. Bir penaltımızı atarım. Etkinlikler girip girip duruyor. Bu da bizi çok güçlü bir kadro yapmaya hazırlıyor. Biliyorsunuz iyi bir paket geldi. Burak Yılmaz geldi ve dokuz yüz M C'ye bir paket geldi. yüz elli günü var. İlla bir ara o paketi ararız. Ben çok konuşamazsam kusura bakmayın. Sesim azıcık kötü ve yani sabahın dokuzu dediğim gibi geri uyuyor. Ben bir reklamları izleyip geliyorum. Evet, reklamları izleyip geldik. Burada bir sürü ödülümüz var. My Club'lar, G P'ler, D P'ler, oyuncular. Bir sürü ödül. Tümünü al diyelim. Ve dokuz yüz My Club'ımız. Neredeyse bir milyon G P'miz oldu. Buradan D P alacağım. sekiz artı paket diyor. Kimlerden? Potter'dan bir tane. Buradan üç tane. Kalanlar da LoL'den. Çok güzel. Bu arada adaylı sözleşmeden de bu hafta oyuncu varız. Bir bakalım Potter'ıma. İyi oyuncular var. Declan Rice, Sarah, Kareres, Cherki, Jhon Duran, Joao Pedro, Pavlovic, Anthony, Rulli, Zelenski, Kostic. Kostic'in ortaları çok güzel. Ben buradan bir Salah veya bir Rice, Anthony, Anthony diyorlar. Joao Pedro falan istiyorum aga. Jhon Duran'a da kabulüm bu arada. Fırsatçı golcüdür ve iyi gol atabilir. Hadi bakalım. Salah istiyoruz. Gelecek, verecek mi Salah'ı?
Ve Joao Pedro mu? So Carreras. Harika. Carreras sol bek. Yüksek ihtimalle bitirici bek olarak geldi. Döncü bek olarak gelmiş. İyi. doksan dokuza çıkabilen, özel oyuncular doksan dokuza çıkabilen bir oyuncu. Şimdi bu paketten Harry Kane'imiz var. O öbürü Harry Kane de yüze kadar çıkıyor. Şimdi en yüksekte üçünü alalım. üçte Brezilya'da. Raf Raphinha'yı alalım. Rafinha. yüze kadar çıkabiliyor diye biliyorum. Martinelli'yi alalım. Harry Kane'imiz var. Ve de Savinho'yu mu alalım? Aslında bak bunların hepsi aynı oluyor. Bu yüzden bir tane de İngiliz arabiliriz. Morgan Rogers. İyi olur. Morgan Rogers'ı da arıyoruz. Ve kadromuz yani oyuncularımız oyuncular tamam. Evet geldim. Bu arada şu Showtime'dan kim almak istediğinizi yorumlara yazın ve ben bu sizce bu Showtime'dan kim alayım? Ben Silva'yı düşünüyorum. Falan hoşuma gitti. Dış presi de severim o yüzden. Oyuncularda çok çıktık. Çok çıktık. Ha. Bir de şu adaylı sözleşmeden bir beş yıldızımız bir dört yıldızımız var diye biliyorum. Stoperimiz var. Forvet'ten mutluyum Morata'dan. dört yıldızlıya ben şunu bir alayım ilk önce. Celtic'ten Ma Maeda. Hoş geldin takımımıza Maeda. Şimdi öbürüne de Adeyemi hızıyla çok iyi. Valverde uzaktan iyi şut atabilir. Ben Valverde'yi almak istiyorum. Özelliklerini de beğenen birisiyim. Valverde'yi ararım. Kadroya atarız. yüz veya doksan dokuz oluyor diye biliyorum. Biliyorum yani, tam emin değilim. Bu arka plan da yakışmış bu arada Valverde'ye. Tamam, burada şimdilik bu kadar.
Şunu şimdi almayı düşünmüyorum. Şu dokuz Net Your Legends paketini. Bombacı Burak var. Atep Bizar bombacı. Brezilya'dan Denilson var. Risong falan var. Daha almayacağım. Barcelona paketinin otuz iki günü var. Bunu yetiştirip bunu almak istiyorum. Bir sürü yüksek seviyeli futbolcu var. Yama, Balde, Olmo, De Jong, Joan Garcia, Kunde. Ama alamazsak da Milan paketine de kabulüm. Burada da yüksek seviyeli futbolcular var. Pulisic, Maignan, Rafael Leao, Rabiot, Modric. Yani böyle. Bunu o paketlerden aldıktan sonra alacağız herhalde. Çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Bir takımı kurarım. Yeni gelen bir sürü futbolcumuz var. Neye göre sırada? Genel dereceye göre sırada. Arama sırası yaparım bunu. Şimdi yüksek seviyeleri koyarım ilk on bire. Mbappe. Ee, Rafinha yüksek seviyeli. Carreras yüksek seviyeli, hem de geliyor. doksan dokuza kadar çıktı. Sol beki atarız. Şimdi doksan beşin üstünde olanlar. Martinelli doksan beşin üstünde diye biliyorum. Bu da doksan beşin üstünde diye biliyorum. Ama doksan beş gelmiş. doksan altıya atarım. Valverde doksan dokuz oluyor diye biliyorum. Yerine attık. Şimdi bunları yavaş yavaş fullleyelim. İlk önce Mbappe. Mbappe fırsatçı golcü. Severiz. Yeni açılan hesapların kahramanıdır ama bizim kahramanımız burada. Morata. yetmiş yedi maç, yetmiş üç gol, on dört asist. Onun dışında yanlış yere geldik. Mbappe'yi fullledik. Rafinha. Rafinha. Boşluk kollayan bir olsa iyi olur. Rafinha'yı da fullledik. doksan dokuza kadar çıkıyor. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Rafinha ve Mbappe'yi kombine koymak istiyorum. Böyle oynatacağım. Federico. Federico Valverde yüksek seviyededir tabii ki de. Atarım, fullleyelim. üç bin kırk beş. Ee, Dos oynamıyoruz. Öyle minnak bir sıkıntımız var. Morgers. Sen de Morgers'ı da bir fullleyelim. D P'miz de yavaş yavaş azalıyor.
Morgars'ı da severim. Oynar. Martinelli sanırım son oyuncu. Onu da fullleyelim. Ve üç bin altmış iki. Başka futbolcu var mı? Şunu da bir fullleyelim bakalım belki. Yüksek olur. doksan altıdan. doksan altıdan yüksek olursa çok güzel olur. doksan birde de sanırım olmaz. Evet, doksan beşte kalıyor. Kalıyor. doksan beşte kalıyor o futbolcumuz. Kötü oldu. Ama yani kadromuz hazır. Bir hafta sonrasına bayağı gelişti bence. Yeni aldıklarımızı bir ilk on bire koyarım. Martinelli oynar bu arada, renkli kort. Var var değil. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Oyuncuları göbek. Oynar orada. Ne aldığımız Morgers var. O dursun. Böyle ya. Bayağı hafta geçtikten sonra, bayağı gün geçtikten sonra kadro bu şekilde oldu. Bir hafta sonra kadromuz bu şekilde oldu. Gelen etkinliklerin tabii payı var. Mesela bu etkinlik gelmeseydi belki de bu kadar güçlü olmayacaktı kadro. Ee, bu video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.